İbucold Plus şurup, soğuk algınlığı, nezle, farenjit, tonsilit ve grip gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarının semptomatik tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Bu şurup, yüksek ateşi düşürme, ağrıyı hafifletme ve soğuk algınlığı belirtilerini hafifletme özelliklerine sahiptir. Kullanım önerileri aşağıda verilmiştir. İbucold Plus şurup, yemeklerden önce veya yemeklerden sonra kullanılabilir. İlacın dozunu çocuğa bir miktar yiyecek veya süt ile vermek, ilacın daha kolay kabul edilmesine yardımcı olabilir. İbucold Plus şurup kullanıldıktan sonra, bir sonraki dozu almadan önce en az dört saat beklemeniz gerekmektedir. Günde dört dozdan fazla kullanmamanız önemlidir ve beş günden uzun süreli kullanılmamalıdır. Aynı anda başka bir ateş düşürücü ilaç kullanmamak önemlidir. altmış yaşın üzerindeki kişilerde kullanılmaması önerilir. Hipertansiyon, yüksek tansiyon hastalarının bu şurubu kullanmaması gerekebilir. Doktorunuz size farklı bir kullanım şekli veya dozaj önermediği sürece, ilacı doktorunuzun önerdiği şekilde kullanmalısınız. İbucold Plus şurup hakkında daha fazla bilgi veya kullanım önerileri için doktorunuza veya eczacınıza danışmanız önemlidir. Ayrıca, ilacı kullanırken herhangi bir alerjik reaksiyon, yan etki veya endişeniz olursa, hemen sağlık profesyoneline başvurmalısınız.